Bu ne güzel sürpriz.
Sabah sabah rahatsız ediyorum ama geçerken bir uğradım. Müsait misin?
Senin için her zaman. Olur mu öyle şey? Geç lütfen. Bu ne surat? Ne oluyor? Moralin bozuk senin.
Çok mu belli oluyor?
Yapabileceğim bir şey var mı? Anlatsana ya.
İnsan beklemediği birinden darbe yiyince anlatması zor oluyor. Boş ver. Ben asıl Kaan için geldim Fatih. Onun adına özür dilemek için. Geçen akşam sana çok ayıp etti.
Serapcığım aşk olsun. Gencecik adamım. Bir de gecenin bir köründe annesinin yanında hiç tanımadığı, neydi belirsiz bir adam.
Çok tatlısın gerçekten. Ama Kaan çok iyi bir çocuktur. Düşüncelidir, anlayışlıdır. Çok küçük yaşta babasını kaybetti. O zaman bile acısını içinde taşıdı. Yani düşünüyorum da belki o zamanlar yaşayamadığı acısı şimdi şimdi su yüzüne çıkıyor, bilmiyorum ki.
Ben bu konuda hiç alınmadım, tamam mı? Lütfen bunu dert etme. Üzülürüm.
Asıl sorun ne biliyor musun? Yağmur.
Yağmur? Onlar epeydir birlikteler dememiş miydin sen bana?
İşte ayrıldılar. Kaan da çok etkilendi bundan. Çünkü severek ayrıldı.
Of, o daha kötü. O yaşlarda aşk acısı her şeyi yaptırır adamı.
Atlatması gereken bir dönem bu herhalde.
Bak bir şey söyleyeyim, aklıma ne geldi? Burada çalışmak ister mi Kaan? Yani hem okuluna faydası olur hem de benim yanımda işi öğrenmiş olur.
Olabilir aslında ya. Dur bir sorayım bakayım.
Dur dur. Bence sen sorma. Sen bana telefonu ver, ben açıp konuşayım. Böylece bana naz da yapamaz.
Fatih, harikasın vallahi. Sayende moralim düzeldi. Çok teşekkür ederim.
İşte geldik.
Geldik. Gitmemi istemiyorsunuz galiba.
Elini tuttuğum için böyle konuşuyorsun.
Yo. Sen bıraksan da ben tutarım.
Bu nasıl güzel bir sabah ya. Acaba diyorum Yağmur, ben işe gitmesem mi sen? Şu okulun kapısından girmesen mi? Acaba ne yapsak biz?
Nereye götüreceksin beni?
Böyle insanlardan uzak, kimsenin olmadığı bir yere.
Hep böyle mi olacak Akgün? Yani babamla konuşmadan biz insan içinde görüşemeyecek miyiz?
Yağmur.
Sen yine ayrı mı duracaksın benden?
Öyle değil de işte yani insanların gözüne sokarak görüşmeyeceğiz, en azından altını çizmeyeceğiz yani.
Gizli gizli yani.
Ya zaten niyetler belli. Oradan kafamız rahat. Yanlış mıyım? E şimdi biz bunu söyleyip onayını aldıktan sonra da zaten göğsümüzü gere gere dolaşırız, ortalıkta gezeriz. Tasalanma.
Her şey düşünülmüş. O zaman görüşürüz.
İyi dersler.
Kaan, sakin ol bak yeter. İyice manyağa bağladın, farkında mısın?
Kaan, şu meselenin peşini bırakman lazım artık. Bırak bir sal artık.
Ortada bir mesele yok kardeşim. Anladın mı? Olamaz da. Alo?
Kaan'cığım merhaba, ben Fatih.
Fatih? Ha, Fatih abi.
Evet. Annenden aldım telefonunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.